Arkadaşlar, eldeki malzemelerle punto makinesi yapmaya karar verdim. Ama bu hiçbir yerde görülmüş bir makine değil. Alttaki şeklinde görüldüğü gibi mikrodalga trafosu, kablosu, hani sekonder olarak kullandığım kablo, toplama kablolar, içine tek telli de var, çok damarlı olanlar da var. Evet, bu üstteki de normalinde iki yüz yirmi ve yüz on olarak kullanılan bir e, trafoydu. Ben bunun iki yüz yirmilik kısmından hiçbir olaya eklemeden yalnızca şurada görüldüğü gibi çok telli kablodan bu boşluklara sararak iki buçuk üç volt gibi bir volt voltaj aldım ve bununla da e, punto yaptım. Alttakiyle de punto yaptım. Ama değişiklik her zaman benim e, hoşuma gider. Acaba dedim bunları paralel olarak, yani seri olarak bağlanır. Seri hiçbir tehlikesi yok. Ama paralel olabilir mi diye düşündüm. Çünkü biri iki volt, diğeri de üç volt veriyor. Acaba dedim e, sorun olur mu? Sonra baktım ki şöyle bir düzenek yaptım. Bu zaman rölesi sıfır sıfır bire ayarlı. Şurada görüldüğü gibi üç adet motor marş rölesi var. Bunlar da paralel olarak bağlı. Bu on iki voltluk bir tane adaptör. Bunun asıl amacı şu içinde görüldüğü üzere şu yeşil gözüküyor. Evet, orada da üç S iki P röleleri beslemek için ve buradaki cihazı beslemek için kullandığım power. Evet, bunlar e, güzel çalışıyor. Ve e, şöyle olay yapacağım. Şimdi Yani bir volta yakın bir A C voltaj veriyor. Şu da görüldüğü üzere yüz yetmiş watt. İlk anda punto yaparken yüz yetmiş watt, e, duruma göre iki yüz kırk iki yüz elliye kadar, e, çıkmıştı diye biliyorum. Bir bakayım şurada görebilecek miyim en son olanı. Evet, yüz yetmişti. En son yüz yetmişti. Bunlar da şöyle amper watt böyle kalsın. Evet. Şu çelik, e, bir kettle su ısıtıcının şeyi sıfır beş milim kalınlıkta. Bu da sıfır bir punto teli. Bu da normal pil. Çok güzel bir şekilde sıfır sıfır birde puntoladı. sıfır sıfır ikide yapılabilir, üçte yapılabilir. Bu aynı şeyin parçanın kesilmiş hali. Bu puntolarken altında, e, yakabiliyor. Evet, e, iki tanesini paralel bağladım. Görüldüğü üzere. Sonra bunları daha güzel bir hale getirebilirim. Ya da bir kutu içine koyup böyle de koy-, kullanabilirim, fark etmez. Evet, e, güzel bir şey denedim ve başardım. Punto yapmak için benim kendi Çin'den, e, Çin malı olarak aldığım bir punto makinesi vardı ama her zaman böyle değişik değişik şeyleri denemeyi severim. Burada önemli olan şurada görüldüğü gibi şu sarılan kablo ne kadar kalın olursa o kadar amper yükleyebiliyor Burada görüldüğü gibi. Ve çıkış kablosu da kalın olması lazım. Eğer ben bunu buraya kadar kalın getirip şuradan ince yapmış olsaydım bu punto ucuna gelinceye kadar bu kablo bütün akımı yer ısın üzerinden rezistans haline getirdi. Şu uçta normal bir buçukluk bakır kablo. Evet. Basit, güzel bir şey. Ha, şunu da göstereyim. Belki bilmiyorsunuzdur, belki biliyorsunuzdur. Şu olay bunun menüsü gibi düşünebilirsiniz. Burada isterseniz ekranı direkt olarak kapatabiliyorsunuz. E, kullanılmadığı zaman şey yapsın diye, ya da direkt olarak e, kullanma, devre dışı da kalabilir. Yani bu çoğunlukla bazı arkadaşlar bunların ayarlarını bilemedikleri için e, şey çalışmıyor. Niye derler şuna? Cihaz e, çalışmıyor diyebiliyorlar. Bakın şu anda off yaptığım için basmıyor. On yaptık ve çalıştı. Bir de şurada ekran kapatma bu değil. C L C D diye yazacak. F. Off değil. Bazen böyle tutukluk yapabiliyor. Yani burada e, gün e, C L ve O D olarak iki tane şey çıkıyor. Ekranı kapat. Ekran kapalı olduğu zaman normalinde işlemleri yapabiliyor. Onun bir sorunu olmuyor. Ekran açık olursa da bu şekilde görüyorsunuz şeyini. Şu anda off durumuna getirdik. Şu anda da on olup otomatikman puntoyu yapacak. Evet. Şuradan da şey gösterelim.
Bunlar sıfır beş milimlik kettle'ın üzerine bir milimlik evet şeyi kullandık. Puntoyu. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere iki tane trafo olunca güzel oluyor. Ha, e, bunun primerleri şurada görüldüğü üzere üç adet e, motor rölesi var. Onların tetiklemesiyle devreye giriyor. Yani devamlı iki yüz yirmi volt bunlara gelmiyor. Tuşa bastığım an, yani şuradaki butona bastığım an otomatikman bunun rölesi devreye girip iki yüz yirmiler o anda giriyor. Daha önceden bunları daha farklı bir şekilde e, yapınca bu sefer devamlı iki yüz yirmi volt girdiği için bu trafolara ısınıyorlar. O yüzden şimdi hiç pervaneye vesaireye hiçbir ihtiyaç kalmadan güzel bir şekilde kullanışlı oldu. Evet, görüldüğü üzere iki adet, ikisi de farklı farklı trafolar. Mikrodalga olsaydı ikisi de daha güzel olacaktı. Ama bunlar farklı farklı kullanılabilecek şeyler. Yarın öbür günde başka trafolarla punto yapılabilir mi, yapılamaz mı onları deneyeceğim.